Bayana hocamıza bir şey anlatayım. Yanlış anlamasınlar beni. Şimdi hocam bunu Kur'an-ı Kerim kabul etsin arkadaşlarımız.
Evet Hülya Hanım, siz dinleyin.
He, Hülya Hanım, bunu Kur'an-ı Kerim temsilde hata olmaz.
Hı.
Bunu da Hazreti Peygamber kabul edelim, tamam mı?
Hı.
Ben de bir kulum, insan, enbiya. Ben şimdi bu kitaba kimin üzerinden gidiyorum hocam? Hocam, ben bu kitaba gitmek için buraya bir uğramam gerekiyor. Yanlış anlamazsanız şöyle bir ifade kullansam, bir açıdan Hazreti Peygamber Kur'an'ın önündedir. Bir açıdan. Elbette ki bu bir numara, ona bir şey demiyorum. Ama bir açıdan Kur'an-ı Kerim'in önündedir. Niye? Çünkü beni Kur'an'a götüren odur. Ben ona uğrayıp gidiyorum. Çünkü bunun ağzına bakarak, affedersin Hazreti Peygamber ağzına bakarak bunun Allah'ın kitabı olduğunu öğreniyorum ben. Yani bize bunu öğreten bu ağız.
Direkt Allah bize muhatap değil.
Değil. Zaten Allah hocam doğrudan iletişim kurmuyor. Allah'ın böyle sünnetinde böyle bir şey yok. İlla bir insan vasıtasıyla iletişim kuruyor Allah.
Hı hı.
Hazreti Peygamber'i seçmiş son olarak. Dolayısıyla bir açıdan baktığımızda Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'in önündedir. Elbette ki Kur'an her şeyin üstünde, ayrı mesele ama bunu ihmal edersek hakikaten Peygamber Aleyhisselam'a zulmetmiş oluruz hocam. Allah'ın biçmiş olduğu görevi biz onu devreden çıkarmak suretiyle, kardeşim bu kitap sana inmedi, unutma. Bak aziz kardeşim, bu kitap sana bana inmedi. Hükmü bize hitap ediyor elbette, onu kastetmiyorum. Ama bu kitabın inmiş olduğu bir insan var. Bu kitap kime inmişse bu kitabı en iyi o anlar. Sana mı indi kitap? Sana inmedi hocam.
Evet.
Buna indi Hazreti Peygamber Aleyhisselam. Dolayısıyla buna indiği için bu kitabı en iyi anlayacak olan odur. Sen diyorsun ki o kitap sana indi ama senin kafan çok iyi anlamaz bu işi. Sen kenara bir çekil. Ben şu kitabı daha iyi anlayayım. Böyle bir şey olabilir mi hocam ya? O kitapta kastedilenlerin ne olduğunu uygulamalı olarak sana gösteren zaten odur. Dolayısıyla Hazreti Peygamber Aleyhisselam kesinlikle araya tekrardan girmesi lazım hocam. Yanında olması lazım Kur'an-ı Kerim'in.
Hocam bir de şimdi son cümlelerimiz hocam olsun.
Öyle söylüyorum.
Ee, tabii buradan başlamanızı isterim. İşte hadisleri Kur'an'ın yanında konumlama hatası. Hani öyle bir hata yapılıyor. Ee, evet.
Sıhhat olarak hocam elbette ki Kur'an-ı Kerim'in yanındadır.
Hı.
Ama şunu yapmayalım. Yani sıhhat olarak bir Kur'an-ı Kerim'in bize verdiği o güvenceyle güvenmemezlik anlamında demiyorum bunu. Elbette ki hadisler aynı olamaz. Hocam biri mütevatir ya, bunu ümmet ezberlemiş gelmiş. Ama hadisler için aynı şeyden bahsetmemiz mümkün değil ama şunu rahatlıkla söylüyoruz. Bunları da ümmet pratik ede ede, sen hocam namazda bu namazın rükünleri yapıp ettiğin şeyler, abdestli, oruçlu, bunlarda şüphe edebilir misin? Bunların pratiğinde şüphe edebilir misin? Edemezsin. Dolayısıyla bunlar da söz olarak, yani hadislere söz olarak Kur'an-ı Kerim gibi aynı derecede ağırdır anlamını vermemiz gerçekten bilimsel olarak doğru olmaz. Ama bu bizim için bir şey ifadedir. Yani bu inkar edebiliriz kapısını da açmaz bize. O İbn Hazm'ın sözünü hatırlayalım.